Sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli veliler, bugün tanıtacağımız oyunun adı Smart Games firmasına ait Brain Cheesers, beyin neşesi demek Orhan. Fare ve peynirler üzerine dayalı bir oyun. 6 yaş üstü, 48 tane farklı göreve ait oyunlar var. İlk 12 Starter, 12-24 Junior, Expert ve Master seviyesinde 12'şer tane her birinin görevi var.
Evet.
Şimdi oyun kitapçığında görevler var. İlk görevden başlayalım. Orhancığım, önce şu şekli yerleştiriyoruz. Sayılarımız da var burada. Evet, yerleştir bakalım peynirlerimizi. Fareler peynir sevdiği için.
Bu da öyle.
Evet. Bu da öyle. Şu parça burada da.
Bu da burada.
Güzel.
Bu burada. Burada. Bu burada.
Evet.
Bu da buraya.
Şimdi senden şunu istiyor. Kalan peynir parçalarını yerleştirmeni istiyor. Şimdi 4 fareyle başladık. Daha sonra 6 fare olarak devam edecek.
Evet.
Evet. Bir fare de oraya koyabiliriz. Bir tane de zorlardan yapalım mı? Expert.
Expert 25 yapalım.
25'i yapalım. Hemen ben sana yardımcı olayım.
Biraz zor.
Sadece fareleri koymuş Orhan. Peynirleri
Evet.
14'e koy. Bir tane de 3'e fare koyacağız. Şimdi senden öyle bir şey yap ki biraz zor. Bakalım yapabilecek misin? Peynirleri yerleştir bakalım. Amaç fareler peynirin daire içerisinde kalacak. Dışarıya bakmayacak. Dışarıya yarım bakabilir ama oraya fare koyamayız, değil mi?
Evet, bu da olsun diye çektim.
Tamam.
Olmaz.
Bunda 6 tane koyamıyormuşum. Yani ne kadar verdiyse o kadar. Yani 6. faremiz olmayacak. Bir kenarda kalsın.
Tamam. Peki. Bunu böyle koydum.
Hı hı.
Bunu böyle koydum.
Hı hı. Orhancığım, buraya fare koyamayacağımıza göre yuvarlak olmasına gerek yok. Yani şu parçam büyük ihtimal yanlış.
Desek bunu böyle yapsak yine olmaz. Zormuş doğrusu.
Evet. İpucu vereyim mi?
Olur.
Tamam, ipucu vereyim sana. Oyun tanıtımı olduğu için ipucu verebiliriz değil mi? Ama normalde kendimiz yapacağız. Bu parça burada. Bu parça burada.
Diğerleri doğru mu?
Bakalım. Şu parçamız, evet, burası doğru. Bu parçamız burada. Bir tane tekli şöyle. Burada. Diğerlerini sen yerleştirebilir misin?
Yaşarım artık.
Dur bakalım bir tane. Koy bakalım. Evet. Bu şekilde tamamlıyoruz. Bu oyun çok güzel bir oyun Orhan. Ben sevdim bu oyunu. Nerede bulabilirler bu oyunun tanıtımını?
Oku, eğlen, öğren kanalımızda bulabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.